Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hayvanların dili videolarında ikinci videomuz hamam böceği ve manasını anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, hamam böceğinin e, birincil manası yüzleşmen gereken bir yönün ya da bir duygunu temsil eder. Peki hangi duygunuyla yüzleşmekten kaçıyorsun? Kabul görme, çaresizlik, yetersizlik, beceriksizlik, kendine attığın yalanlar. Zaten biliyorsunuz yetersizlik kök çakraya doğru hareket ettiği için yetersizlik duygusu olan her insan zinaya doğru hareket eder. Kendine attığın yalanlar sırt ağrısına sebep olur. Aynı zamanda sırt ağrısının ikinci manası nedir? Anneye öfke, yani fibromiyalji. Dolayısıyla hamam böceği, dikkat edin, hamam böceğini herkes şu şekilde tanımlar. Yani bir yerden böyle fırt diye çıkar. İşte hamam böceğinin bir diğer manası ise zinadır. Dolayısıyla özellikle lavabolarda, ki lavabo kadının uterus, internetten bakabilirsiniz şekline, kadının cinsel organı yani uterusu temsil eder. Ve orada gördüğünüz hamam böceği aynı zamanda zinayı temsil eder. Yani eğer bir evde hamam böceği varsa o evde ya zina yapılıyor ya da herkes yüzleşmesi gereken bir gerçeklikten kaçıyor. Bu gerçeklik nedir? Kabul görme. Kendinizi birilerine kabul ettirmeye mi çalışıyorsunuz? Ya da derin bir çaresizlik içinde misiniz? Ya da yetersizlik duygunuz mu var? Ya da çok mu beceriksizsiniz? Ya da sürekli kendinize yalanlar mı atıyorsunuz? Nedir bu yalanlar? Ben süperim, on numarayım, beş yıldızım, süpermenim, Batman'im. İşin en kötü tarafı, eğer kendinize attığınız yalan ben güçlüyüm ama olmadığınız halde ben güçlüyüm diyorsanız bu sizin akciğerlerinizde problem çıkarır. Çünkü e, bunun Türkçesi münafıklıktır. Münafıklığın birincil hedefi akciğerlerdir. Yani olmadığı halde güçlü görünmek. Hani Mevlana'nın söylediği ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol bahsi hamam böceğiyle alakalıdır. Hamam böceğinin bir diğer manası uzun ömür, azim, kirlilik ve yenilenme. Kavga eden hamam böceği manevi bir çatışmayı haber verir. Nedir manevi çatışman? Allah ile mi kavgan var, peygamberle mi kavgan var? Nedir sıkıntın? İşte ona bir dikkat et. Onu çözdüğün zaman hamam böceği artık evinde olmayacaktır. Bir diğer manası hayatın yeniden gözden geçir. Diğer manası alınganlık, sigara ve esrarla bağlantılıdır. Şuna dikkat ediyorsunuz. Akıl gideren bağımlılıklar anne ile alakalıdır. Akıl gidermeyen bağımlılıklar baba ile alakalıdır. Nedir akıl gidermeyen bağımlılık? Sigara. Ee, akıl gideren bağımlılık nedir?
E, uyuşturucu, ekstazi, eroin, kokain. Dikkat edin, fıkıhta e, cinsel ilişki esnasındaki boşalmaya da akıl gidermeden, akıl giderme babında değerlendirilir. Dolayısıyla e, özellikle mastürbasyon müptelalığı da akıl gideren bağımlılıklar arasındadır ve bu da anne ile alakalıdır. Ve özellikle mastürbasyon kabızlığa sebep olur. Buna da dikkat edin. Kulağından çıkan böcek, yani hamam böceği, biri seni kışkırtıyor demektir. Her tarafını böcek sarmışsa eski bir, eski bir arkadaşın seni seviyor demektir. Sabun ve böcek ikilisi, yani sabun ve hamam böceği ruhsal bir kirlenme var demektir. Bunu temizle. Özellikle ruhsal kirlenmenin birincil ve en kaliteli temizleme metodu kelime-i tevhiddir. Kelime-i tevhide biraz e, önem gösterin. En azından günlük yüz tane kelime-i tevhidi alışkanlık haline getirin. E, lavabodaki böcek zaten zinayı temsil ediyor demiştik. Yani evinizde sürekli lavabodan, yani özellikle suyun aktığı yerlerde çokça hamam böceği varsa bu su eşittir. Sembol dilinde, yani bilinçaltının gerçek dili olan Süryani dilinde su eşittir erkek, ki zaten hamam böceği eril enerjiyi erkeği temsil ediyor. Su eşittir erkek, toprak eşittir kadın. Suyun yakınlarında, yani muslukların etraflarında bu böcekten varsa erkek bir şekilde zina yapıyor. Göz zinası, el zinası, dil zinası, normal zina. Buna da dikkat edin. Tabaktaki hamam böceği kıskançlık ya da teklifleri reddettiğini gösterir. Tavana doğru koşan hamam böceği kaostan beslenen birilerinin olduğunu gösterir ki e, özellikle gamlı baykuş ise evdeki otoriter kişi ya da evdekiler gamlı baykuş ise sürekli hamam böcekleri tavana doğru hareket eder. Tabi burada belki de kaostan, yani mesela kriz, darbe dönemlerinde kazanç sağlayabilecek birilerini de gösteriyor. Böyle bir akıl ve enerjinin o kişide olduğunu gösteriyor. Bu da mesafenin kısa, mesafe ne kadar kısaysa tavana doğru, o da kazancın bolluğunu gösterir. Ee, evcil hayvan olarak eğer hamam böceği besliyorsanız bu burada bir sıkıntı var. Çünkü evcil olarak, çünkü bu hayvan yabanidir. Bu hayvanı evcil olarak beslemek ve eğitmek kişinin cinsel problemlerinin olduğunu gösterir. Hamam böceğinin bir diğer e, manası projeniz başlamadan bitebilir. Isıran hamam böceği refahınız yakın demektir. Şimdi gençler bu, bu videolarda soru cevap almıyorum. Bu videolar hayvanların dilini öğrenmeniz ve ne mesaj verdiğini anlamanız ve hangi hastalıkları size işaret ettiğini görmeniz açısından eğitimle alakalı videolardır. Eğitimde bunları zaten görecek ve öğreneceksiniz. Şimdilik sadece e, ana hatlarıyla e, özet şekilde görmenizi istedim.
Görün ki bu eğitimin ve bu sembol, yani bilinçaltının gerçek dili olan, kainatın dili, rüyaların dili olan Süryanice'nin ne kadar güçlü ve etkili ve tesirli bir dil olduğunu görün. Ve eğitimde neler kazanacağınızı anlamanız açısından ufak bir tüyolar vermeye çalıştım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.